Sol yanım acıyor annem. Sağ yanım öksüzlükten, gariplikten kanıyor. Ellerim, gözlerim seni arıyor annem. Bugün odana girdim. Odam buz gibi soğuk. Yatağım bomboş annem. Öyle özledim ki kokun var yastığımda. Kokunu içime çektim annem. Özledim be annem seni. Hem de çok özledim. Öyle özledim ki seni. Bilemezsin annem. Özledim işte. Çok özledim. Kuşlar bile kanat çırpıyor öksüzlüğüme. Öyle, öyle işte annem. Öyle özledim ki seni. Hem de çok özledim. Mezarının başına geldim yine. Ağladım. Dualar ettim sessizce. Özledim annem. Çok özledim seni. Ana gitti. Baba gitti. Dost gitti. Bacı gitti. Kardeş gitti. Her şeyden önce sen gittin annem. Yetmez mi? Özledim. Çok özledim be annem seni. Öyle özledim ki. Anlatamam. Anlatamam şimdi. Özledim annem seni. Sen gittin. Her şey gitti. Sen gittin annem. Yetmez mi? Sen gittin işte. Yetmez mi? Özledim. Özledim annem seni. Hem de çok özledim. Özledim işte seni. Özledim.
Sen varsın tek, başka kimse yok, biliyorsun değil mi? Hı?